Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbimizin izniyle İmam Buhari'nin, büyük hadis imamı İmam Buhari'nin Sahih adlı kitabından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı bir hayatı öğrenmeye çalışıyoruz. Onun sözlerini okuyoruz. Ve teheccüd namazının gündem olduğu ana başlık Kitab-ı Teheccüde kadar gelmiştik ve ondan da hadisler okumuştuk. Tekrar devam ediyoruz Allah'ın izniyle kaldığımız yerden. 1134 numaralı hadis Enes bin Malik anlatıyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ile Zeyd bin Sabit beraber sahur yapmışlardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile Zeyd bin Sabit beraber sahur yapmışlardı. Sahur bittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp namaz kılmaya başladı. Raviler Enes'e Nebi Aleyhisselam ve Zeyd'in sahuru bitirmeleri ile namaza başlamaları arasında ne kadar süre geçmişti diye sorunca, bir kimsenin 50 ayet okuyabileceği kadar bir süre geçmişti diye cevap verdi. Sahur yaptılar, sahuru bitirdiler. 50 ayet kadar okunacak zaman geçtikten sonra sabah namazının sünnetini kıldılar. Öğreniyoruz bu hadisten. 1135 numaralı hadis Kitab-ı Teheccüd ana başlık, gece namazı ve Buhari'nin sahihi Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Bir gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte namaz kıldım. Kıyamda, yani ayakta o kadar uzun süre bekledi ki artık kötü bir şey yapmaya karar vermiştim. Ravi diyor ki bu hadisi ondan nakleden ne yapmak istemiştin deyince Abdullah İbni Mesud şöyle der. Oturup Nebi Aleyhisselam'ı yalnız bırakmaya karar vermiştim. Dayanamıyor Abdullah İbni Mesud, Allah kendisinden razı olsun, ve oturmak istedim diyor. 1136 numaralı hadis Huzeyfe'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam gece teheccüd namazı için kalktığında dişlerini misvakla temizlerdi. Gece namaz için kalktığında dişlerini misvakla temizlerdi. Zaten bütün namazlarında ve her vakitte misvak kullanırdı ama geceleyin de mutlaka misvak kullanıyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'nin sahihi ana başlık teheccüd ve 1137 numaralı hadis Abdullah İbni Ömer. Bir adam Nebi Aleyhisselam'a gece namazının nasıl kılınacağını sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle cevap vermiştir. Gece namazı ikişer rekat halinde kılınır. Fakat sabah namazını kaçıracağından korkarsan tek bir rekat daha kılarsın. Yani o da vitir olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 1138 numaralı hadis Abdullah İbni Abbas'tan Resulullah'ın gece namazı 13 rekat idi. 13 rekat.
1139 numaralı hadis Mesruk Ayşe'ye Resulullah'ın gece namazını sormuş. O da şu cevabı vermiş. Onun gece namazı sabah namazının 2 rekatı dışında 7, 9 ve 11 rekat olurdu. Demek ki Abdullah İbni Abbas 2 rekatı da herhalde kattı. 13 dedi. Ama 7, 9 ve 11 ve işte 13 oluyor Efendimizin namazları, bazen öyle bazen böyle. 1140 numaralı hadis Kitab-ı Teheccüd, Buhari'nin sahih Ayşe annemiz Resulullah vitir namazı ile sabah namazının 2 rekatı da dahil olmak üzere geceleri 11 rekat namaz kılardı diyor Ayşe annemiz de. Ve 1141 numaralı hadis Enes bin Malik'ten. Nebi Aleyhisselam bu ayda o kadar çok oruçsuz olurdu ki hiç oruç tutmayacak sanırdık. Bazen de o kadar çok oruç tutardı ki bu ayı hep oruçla geçireceğini düşünürdük. Sen onu geceleri ibadet ederken de görmek istersen görürdün, uyurken de görmek istesen görürdün diyor Enes bin Malik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban ayındaki hayatından bir kesit bize sundu böylece. Ve 1142 numaralı hadis Ebu Hüreyre Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd. Sizden biri uyuduğu zaman şeytan onun kafasının arka tarafına 3 düğüm atar. Buhari'nin sahihi, ana başlık, Kitab-ı Teheccüd, 1142 numaralı hadis. Hadisi bize aktaran Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden biri uyuduğu zaman şeytan onun kafasının arka tarafına 3 düğüm atar. Ve her düğümü attıkça önünde uzun bir gece var, haydi uyu der. Kişi uyanıp Allah'ı zikrederse bu düğümlerden biri çözülür. Kalkıp abdest alırsa ikincisi, namaz kıldığında da üçüncüsü çözülür. Böylece o kişi dinç ve huzurlu bir şekilde sabaha kavuşur. Aksi halde uyuşuk, tembel ve huzursuz bir halde sabahlar. Ya Rabbi bize yardım et. Eğer bu sabah namazıyla düğümler çözülürse kurtardık. Ama gece namazıyla çözülecekse, tekrar okuyorum hadisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sizden biri uyuduğu zaman şeytan onun kafasının arka tarafına 3 düğüm atar. Ve her düğümü attıkça önünde uzun bir gece var, haydi uyu der. Kişi uyanıp Allah'ı zikrederse bu düğümlerden biri çözülür.
Subhanallah, Allahu Ekber, la havle ve la kuvvete illa billah, la ilahe illallah, la ilahe illallah vahdeh, la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamd ve ala külli şeyin kadir. Neyse. Allah'ı zikrederse, cennet, cehennem hatırlar, Kur'an'dan ayetler hatırlarsa düğümlerden biri çözülür. Kalkıp abdest alırsa ikinci düğüm de çözülür. Namaz kıldığında da üçüncüsü çözülür. Böylece o kişi dinç ve huzurlu bir şekilde sabaha kavuşur. Allahu Ekber. Aksi halde uyuşuk, tembel ve huzursuz bir halde sabahlar, onun günü de ona göre olur işte. Ya Rabbi bize yardım et. 1143 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık kitabı Teheccüd. Semura İbni Cündeb anlatıyor. Nebi Aleyhisselam bir rüya ile ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Başı taşla yarılan kimse Kur'an'ı öğrenecek. Fakat onu ezberleyip korumayı ve onunla amel etmeyi terk edecek. Ayrıca farz namazları da uykudan kalkmadığı için bırakacak. Ya Rabbi bizi affet, bize afiyet ver. Sanki bu hadisi burada alması İmam Buhari'nin biraz önceki farz namazla ilgili başı taşla yarılan kimse Kur'an'ı öğrenecek. Fakat onu ezberleyip korumayı ve onunla amel etmeyi terk edecek. Ayrıca farz namazları da uykudan kalkmadığı için bırakacak. 1144 numaralı hadis. Abdullah şöyle der. Nebi Aleyhisselam'ın yanında bir adamdan bahsedildi ve sabaha kadar uyudu, namaza kalkmadı denildi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam şeytan onun kulağına işedi dedi. Tekrar okuyorum. 1144 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd, gece namazıyla ilgili başlık. Nebi Aleyhisselam'ın yanında bir adamdan bahsedildi ve sabaha kadar uyudu, namaza kalkmadı denildi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam şeytan onun kulağına işedi buyurdu. 1145 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık teheccüd, gece namazı vakti ile gece namazıyla ilgili başlık. Ebu Hureyre'nin belirttiğine göre Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yüce Rabbimiz her gece, Yüce Rabbimiz her gece, gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına, en yakın semaya inerek şöyle der. Bana dua eden yok mu ona icabet edeyim? İsteyen yok mu ona vereyim? İstiğfar eden yok mu bağışlanmak isteyen yok mu onu bağışlayayım? Gecenin son üçte biri olunca diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah dünya semasına iner. Dünyaya en yakın semaya iner. Başka rivayetlerde enel melik, enel melik, ben melikim, ben melikim der. Ve sonra şöyle devam eder.
Yok mu dua eden ona icabet edeyim, karşılık vereyim. Yok mu isteyen istediğini ona vereyim. Yok mu istiğfar eden, bağışlanmak isteyen onu affedeyim, bağışlayayım. Bu sabah namazı vaktine kadar devam ediyor. Yok mu dua eden icabet edeyim. Yok mu isteyen vereyim. Yok mu istiğfar eden affedeyim. Bunu Rabbimiz söylüyor gecenin son üçte birinde. Ve insanlar dünya istekleri için ne kadar yalvarır yakarlar kendileri gibi zayıf, güçsüz insanlara ve sonunda da ulaşamazlar isteklerine. Ama Rabbimize ne zaman dua ettik de o bizi reddetti ki? Ve kendisi diyor, o sözünde durandır. Diyor ki yok mu dua eden icabet edeyim, yok mu istiğfar eden affedeyim, bağışlayayım, yok mu isteyen vereyim. Ve Buhari'nin sahihi ana başlık Kitab-ı Teheccüd, gece namazıyla ilgili bir başlık. 1146 numaralı hadis. Esvet şöyle dedi Ayşe'ye. Nebi Aleyhisselam'ın gece namazı nasıldı diye sordum. Ayşe şöyle dedi. Gecenin başında uyurdu. Sonunda kalkıp namaz kılardı. Sonra yine yatağına dönerdi. Müezzin ezan okuduğunda yerinden fırlardı. Gusletme ihtiyacı olursa gusleder, ihtiyacı olmazsa abdest alıp çıkardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazıyla ilgili soruya Ayşe annemizin cevabı. Önce uyuyor, yatsı namazdan sonra uyuyor, sonra kalkıyor, namaz kılıyor, sonra tekrar uyuyor. Gusletmesi gerekirse guslediyor ya da abdest alıp namaza. Selman da Ebu Derda'ya diyor ki uyu dedi. Gecenin sonu gelince de kalk. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Selman doğru söylemiş dedi. Ebu Derda hiç uyumuyordu. Hanımını da ihmal etmişti. Hep gece namaz kılıyor, gündüz oruçlu olacağım diyordu. Ne bu dedi. Selman onun kardeşiydi ya, yani din kardeşi, özel kardeşlerden. Yani bu özel kardeş diğer Müslüman kardeşlerinden ayrıcalıklı kardeş değil. Ama ayrıca bir farkı vardı birbirlerine. Belki de Medine'de bir kardeş yapılanlardan ama tam bilmiyorum. İşte dedi ki ne bu halin? Gece hem uyu hem de kalk dedi. Ve Buhari'nin sahihi ana başlık teheccüd. 1147 numaralı hadis Ebu Seleme İbn Abdurrahman Ayşe'ye, annemize, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'da namazı nasıldı diye sordu. Ayşe annemiz şöyle dedi. Resulullah ne Ramazan'da ne de başka zaman 11 rekattan fazla gece namazı kılmamıştır. 8, 2, 2, 2, 2, 8 ve 3 Vitir. Önce 4 rekat kılardı. Bu rekatların güzelliğini ve uzunluğunu sorma gitsin. O kadar güzel olurdu ki. Sonra 4 rekat daha kılardı. Bunların da güzelliğini ve uzunluğunu sorma gitsin. Sonra 3 rekat kılardı. Ayşe dedi ki ben ey Allah'ın Resulü vitir kılmadan uyuyor musun diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Ayşe benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz dedi. Ayşe annemiz şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazlarında 1148 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi ana başlık teheccüd gece namazı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gece namazlarında oturarak bir şey okuduğunu hiç görmedim. Yaşlanınca oturarak okumaya başladı. O zaman da yine okuduğu sureden 30 yahut 40 ayet kaldığında ayağa kalkar, okur, sonra rükû ederdi. Buhari'nin sahihi ana başlık teheccüd, gece namazı 1149 numaralı hadis. Ebu Hüreyre şöyle dedi. Nebi Aleyhisselam sabah namazında Bilal'e şöyle dedi. Bilal, Müslüman olduktan sonra yaptığın ve en çok umut bağladığın amelini bana söyle. Zira ben cennette senin ayakkabılarının sesini benim önümde duydum. Allahu Ekber. Efendimizin Bilal'e söylediğine dikkat edelim. Ya Bilal, ey Bilal, Müslüman olduktan sonra yaptığın ve en çok umut bağladığın amelin ne? Onu bana söyle. Ben cennette senin ayakkabılarının sesini benim önümde duydum. Bilal dedi ki, Allah kendisinden razı olsun. Efendimizin biliyorsunuz en yakını, onun devlet sözcüsü sanki, müezzin o anlama geliyor herhalde. Bilal, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem peygamber hem devlet başkanı, onun sözcüsü de Bilal. Habeşli Bilal, benim en çok umut bağladığım amelim şudur diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Ben gece veya gündüzün hangi vaktinde abdest alsam mutlaka bu abdest ile benim için takdir edildiği kadar namaz kılarım. Başka bir şey yok diyor Bilal. Ya ne zaman gece ya da gündüz abdest almışsam sonra namaz kılarım ya Resulallah diye cevap veriyor. Efendimiz'e bir şey demediğine göre biz de buna dikkat edelim. Yani bütün hayatına Efendimizin dikkat ettiğimiz gibi. 1150 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ana başlık teheccüd. Enes bin Malik şöyle der. Nebi Aleyhisselam mescide girdi. Bir de baktı iki direk arasına uzatılmış bir ip var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ip de neyin nesi diye sordular. Oradakiler bu Zeynep'in ipidir. Namaz kılmaktan yorulduğunda ona asılarak ayakta durur dediler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayır, öyle yapmayın. O ipi çözün. Sizden biri dinç, zinde olduğu vakit namaz kılsın. Yorulduğunda otursun. Böyle kendinizi fazla yormayın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 1151 numaralı hadis Ayşe annemizden. Yanımda Beni Esed kabilesinden bir kadın vardı. Bu sırada odama Resulullah girdi ve bu kimdir diye sordu. Ben falan kadındır. O kadın geceleri uyumaz diyerek kıldığı namazları anlattım. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam bunu bırak. Amellerden gücünüzün yettiğini yapın. Çünkü siz bıkıp usanmadıkça Allah bıkıp usanmaz buyurdu. Başka bir hadislerinde de Peygamberimiz bu dinle yarışılmaz diyor. Gücünüz nispetinde az da olsa devamlı olan ibadet hayırlı. Az yapın ama devamlı olsun. Gücünüzü aşmayın. Bıkarsınız, usanırsınız, bu sefer yaptığınızda yapamaz olursunuz diyor. Bu anlamda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 1152 numaralı hadis, ana başlık Kitab-ı Teheccüd ve okuduğumuz eser Buhari'nin sahihi. Abdullah İbni Amr İbni As Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine şöyle dediğini bildirmiştir. Ey Abdullah, falanca gibi olma. O geceleri namaza kalkardı, daha sonra geceleri kalkmayı terk etti. Demek ki az da olsa devamlı olan ibadeti Peygamberimiz seviyor. Çok kalkıyor bir Müslüman, sonra bırakıyor. Çok cömert, sonra bırakıyor. Çok oruç tutuyor, sonra bırakıyor değil. Sürekli olması gerekiyor. Allah kendisinden razı olsun. Abdullah İbni Amr İbni As böyle naklediyor Peygamberimizden. Ve 1153 numaralı hadis Buhari'nin sahih ana başlık teheccüd. Yine Abdullah İbni Amr İbni As kendisinden ve babasından Allah razı olsun. Nebi Aleyhisselam'ın kendisine şunları söylediğini anlattı. Geceleri namaza kalktığın ve gündüzleri oruç tuttuğun bana bildirilmedi mi zannediyorsun? Hep gece namazdaymışsın. Gündüzde hep oruçta. Abdullah dedi ki ben bunları yapıyorum dedim. Nebi Aleyhisselam böyle yaparsan gözlerin yorulur. Kendin nefsin aciz kalır. Nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Hanımın da ailenin de senin üzerinde hakkı vardır. Sen bir gün oruç tut, bir gün tutma, iftar et. Geceleri hem namaz kıl hem de gerektiğinde uyu diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hep namaz kılan, hep oruç tutan Abdullah'a, Amr bin As'ın oğlu Abdullah'a.
1154 numaralı hadis Ubade İbn-i Samit, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini söyledi. Kim geceleyin uyanarak La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir elhamdülillah ve subhanallah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah derse, sonra da Allahümme gfirli derse o kimsenin duası kabul edilir. Abdest alarak namaz kılarsa namazı kabul edilir. Evet, ne diyecekmişiz gece kalktığımız zaman? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Sözü dinlenecek, emrine boyun eğilecek sadece o var. Vahde, o tektir, la şerikele, ortağı da yoktur. Hüküm, yetki, rububiyet, uluhiyet, dünya, her şey, her şey gökler O'nundur. Lehül mülk, mülk de onun, ortağı da yok. Vahde, tek, la şerike leh, lehül mülk. Ve lehül hamd, hamd de ona aittir, övgüler ona. Ve huve alâ külli şeyin kadir, o her şeye kadirdir, gücü yetendir. Elhamdülillah, övgüler onun hakkı. Elhamdülillah, hamd ona. Ve subhanallah, subhanallah, ya Rab seni tenzih ederiz. Senin noksanlığın yoktur, mükemmel bir varlıksın. Sen nasıl tanıtmışsan biz seni öylece tanırız. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Tek ilah Allah. Emre boyun eğilecek, sözü dinlenecek. Sadece Allah'tır. İlah, Tanrı, Rab makamında ondan başka kimse yok. Bu alem onun, sahip o, malik o, sözde onun, yetki de onun. Ve Allahu Ekber, en büyük Allah, başka büyük olamaz. Dünyalılar büyük olamaz, devletler, imparatorluklar büyük olamaz, krallar, melikler büyük olamaz, para sahipleri büyük olamaz. Kimse büyük değildir, sadece büyük Allah'tır. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Güç yok, kuvvet yok. Ancak Allah'ın verdiği kadar var. Allah'ın güç ve kudreti var. Ve insanlarda onun verdiğinden başka da hiçbir şey yok. Ve bunu dedikten sonra diyecek ki Müslüman, diyeceğiz ki Allahümme afirli, ey Rabbim beni bağışla. Yahut ne dua edersek dua edelim, Rabbimizin icabet ettiğini öğreniyoruz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den. Abdest alıp da namaz kılarsak yine de daha güzel olacak. Bunu da öğrendik bu hadisten, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünden. Ve 1155 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Ebu Hüreyre arkadaşlarına verdiği vaazlarda Nebi Aleyhisselam'ın sözlerini zikrederek şöyle demiştir. Sizin bir kardeşiniz batıl bir söz söylemez. Bununla Abdullah İbni Revaha'yı kastetmiştir. Abdullah İbni Revaha biliyorsunuz Mute Savaşı'nda şehit olmuş komutanlardan. Abdullah bin Revaha bir şiirinde şöyle demiştir. Aramızda fecir doğarken Allah'ın kitabını okuyan elçi, körlükten sonra bize doğru yolu gösterdi. Kalbimiz onun her söylediğinin gerçek olduğuna kesin inanır. O müşriklere yatakları ağır geldiğinde gecelerini yatağından uzak olarak ibadetle geçirir. Ve fina Resulullah yetlu kitabehu izen şakka ma'rufun minel fecri sati'u eranel huda ba'del ama fekulubuna bihi muqinatun ennemâ kâle vâki'u. Aramızda fecir doğarken Allah'ın kitabını okuyan elçi, körlükten sonra bize doğru yolu gösterdi. Kalbimiz onun her söylediğinin gerçek olduğuna kesin inanır. O müşriklere yatakları ağır geldiğinde gecelerini yatağından uzak olarak ibadetle geçirir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi anlatıyor. Yebitü yücafi cembehu an firaşi izestethqalet bil müşrikînel metaci'u. Evet, son beytlerde bu demin okumamıştım. Allah'ın izniyle Buhari'nin sahihini okumaya devam edeceğiz ve ana başlıkta teheccüde kaldık. Teheccüden okumuştuk ve devam edeceğiz inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.